Merhaba çocuklar. Uzun Kaşıklar hikayesiyle sizlerle birlikteyiz. Alim bir kişi evinde bir yemek daveti vermiş. Herkes sofradaki yerine oturduğunda mis gibi kokan sıcak çorbalar gelmiş. Ardından tüm misafirlerin önüne uzun saplı kaşıklar konmuş. Ev sahibi bu uzun saplı kaşıkları dağıtırken de bir şart koşmuş ve yemeklerini bu kaşıkların uçlarından tutarak yemek zorunda olduklarını söylemiş. Kabul eden almış kaşığı ve çorbayı içmeye başlamış. Fakat o da ne? Kaşıkların sapı çok uzun olduğundan çorbayı bir türlü ağızlarına ulaştıramıyor ve sıcak çorbaları üstlerine başlarına döküp saçıyorlarmış. Sonunda bakmışlar ki olmuyor, beceremiyorlar, aç açına kala kalmışlar sofrada. Sonra sofradakilerden biri arkadaşlarına şu fikri önermiş. Her birimiz Bismillah diyerek elimizdeki kaşıkların ucundan tutalım ve kaşıklarımızla çorbalarımızdan alalım. Sonra da kaşıklarımızı karşımızdaki arkadaşımızın ağzına uzatalım. Sofradakiler bu fikri beğenmişler ve her biri diğer arkadaşını doyurduğu için birbirlerine gülümseyip şükrederek kalkmışlar sofradan. Alim kişi de misafirlerine teşekkür etmiş. Yardımlaşma ve paylaşma ile yapılan her işin sonucunun güzel olacağını, insanları birbirine yaklaştıracağını söylemiş. Hikayemiz burada sona erdi. Sevgili çocuklar, eğer buradaki insanlar sadece kendilerini düşünmüş olsalardı, karınları aç olarak sofradan kalkacaklardı. Ama bu kaşıkların sapları uzun olup kendi ağızlarına da götüremeyeceklerini anladıklarında hiçbir şey yapmamak yerine kaşığı arkadaşına uzatarak onu doyurmayı tercih ettiler. Tabii karşısındaki arkadaşı da onu. Biz de hayatımızda yardımlaşır ve paylaşırsak hem etrafımızdaki insanlarla yakınlaşmış hem de mutlu olmuş oluruz. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.